Türkler ve Türkiye'de yaşayan diğer kesimler hiç kendini güvende zannetmesin. Bak bu adamın ayağı bir kaysın, Denizli'ye Şırnak'ın aynısını yapar. Kütahya'ya aynısını yapar. Gözünün yaşına bakmaz. Zannetmeyin ki sizi çok sevdiği için size bu şekilde davranır. Hiç alakası yok. İktidarını kaybetme tehlikesi doğduğu anda İzmir'i, Antalya'yı, Samsun'u, şurayı burayı gözden çıkarır. Bütün ülkeyi ateşe verebilir. Bundan kurtuluşun biricik yolu vardır. Halk el ele verecek. Bütün ezilenler, bu zulmü fark edenler el ele verecek ve buna karşı birlikte direnecekler. Boyun eğmeyecekler. Dokunulmazlıkları mı kaldırıyorlar? Kendileri bilir. Boyun eğmeyeceğiz. Belediyelere kayyum mu atıyor? Boyun eğmeyeceğiz. Kabul etmeyeceğiz. Yani sen doğrusun, sen haklısın, yağcılığına ve şakşakçılığına girmeyeceğiz. Yanlışın yanlış olduğunu her yerde söyleyeceğiz. Katilin katil olduğunu, hırsızın da hırsız olduğunu her yerde söylemeye devam edeceğiz. Tek yolu budur. Bütün dünyayla barışsa emin olun ülkesinde barışı kurmaz. Hesabına geliyor çünkü. Ne diyor? Vatan diyor ancak şehit kanıyla sulanırsa vatan olur. Yoksa tarladır diyor. Kendi evlatları kumar masasında, yoksulun evlatları Cudi'de, Gabar'da operasyonda, nöbette, karakolda canlı verecek. Bakacaksınız asker polisin evlerine, şehit cenazelerine, hepsi fakir fukara. Bir gün bir tane Boğaz'daki bir villaya Türk bayrağı asılsaydı görseydik. Onların da evlatları canlı vermiş bu ülke için. Yok böyle bir şey. Ölen Kürt yoksul, ölen Türk yoksul, fakir fukara kanını dökecek, bunlara vatan yapacağız burayı. Bunlar da üstüne saray yapacak, çoluğuyla çocuğuyla zevk sefa içerisinde, israf içerisinde memleketi yiyecekler. Çıkıp Müslümanlık gazı, Türklük gazı verecekler. Şehit edebiyatıyla vatandaşın kanı canı üzerinden iktidarını sürdürecekler. Biz de buna sessiz kalacağız. İtiraz edeni bölücü terörist ilan edecekler. İtiraz edeni vatan haini ilan edecekler. Linç edecekler. Kendi medya gücüyle, ele geçirdiği kamuoyu gücüyle linç ettirecekler. Aman kimsenin sesi çıkmasın diye de hepimiz pısıp oturacağız. Yok öyle bir şey. Asla buna boyun eğmeyeceğiz. Doğru bildiğimizden şaşmayacağız. Biz bu ülkenin, bu memleketin maddi değerlerini soyup, hırsızlayıp, gasp edip kendi hanemize geçirmek için siyaset yapmıyoruz. Her bir arkadaşım farklı siyasi mecralardan toplanarak bu partide buluştuk. Kürdüz, Türküz, Türkmeniz, Arabız, Mahalmiyiz.